Merhaba, ben Duygu Karaman, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Maliye Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Maliye bölümünün amacı kamu, hukuk, iktisat, maliye alanında e, denetlemeler yaparak bu alanlarda eğitim vererek ekonomik istikrarı sağlamaktır. Maliye bölümünü tercih etmemin sebebi iktisat, idari hakimlik, maliye, kaymakamlık, bankalar gibi birçok alanda iş imkanı olduğu için tercih ettim. Biz maliye bölümü öğrencileri matematik, iktisat, e, muhasebe, bunların yanı sıra iş hukuku, ticaret hukuku, makro iktisat, ma- mikro iktisat gibi alan dersleri almaktayız. İkinci sınıftan itibaren bilgisayarlı muhasebe dersimizi İktisadi İdari Bilimleri Fakültesi'nin laboratuvarlarında uygulamalı olarak almaktayız. Ayrıca Maliye bölümünün staj zorunluluğu bulunmamaktadır. Bölümümüzden mezun olan öğrenciler idari hakimlik sınavına girerek adliye saraylarında, kaymakamlık sınavına girerek kaymakamlıklarda, maliye sınavlarına girerek mal müdürü, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda, bankacılık sınavlarına girerek bankalarda çalışabilir. Maliyeye ilgisi olan idari hakimlikte, adliye saraylarında, kaymakamlıkta, bankalarda kariyer yapmak isteyen aday öğrenciler bölümümüzü tercih edebilirler.